Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Rabbim ağız tadıyla, gönül hoşluğuyla güzel bir bayram nasip eylesin. Sivas'ta güzel bayram oluyor diyebilirim yani. Dünyadaki şartlara rağmen şunu özellikle ifade edeyim. Bugün özellikle hocama söyledim, ziyaret edeyim. Ee, Sivas'ta asayiş berkemal. Sağlık açısından da hiçbir sorun yoktur.
There is no problem, there is no case in Sivas.
Yaklaşık olarak son bir aydır da vaka da yok Sivas'ta. Onu özellikle söyleyeyim.
Last for one month there is no case of corona in Sivas.
Yurt dışından gelen, Kuveyt'ten gelen birkaç vatandaşımız da var ama o yurt dışı hariç.
Yes.
Dolayısıyla e, bu konuda e, Sivas'ın bu anda çok iyi bir sınav verdiğini, başarılı olduğunu özellikle ifade edeyim.
So about this subject, this is big uh, proof of Sivas is not
Sizler de bu konuda rahat olmanız açısından biz her türlü tedbiri aldık. Sivas'ta kaygılanacak, tedirgin olacak hiçbir hususun olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum.
and uh, mask also.
Futbolda inşallah başlar.
And I hope the football is a big great start.
Ben de bir vali olarak oynanması taraftarıyım. Onu özellikle ifade edeyim. Ortam müsait bizim açımızdan, Sivas'ımızdan ama diğerlerini çok e, siz de ben gibi takip ediyorsunuz.
Sivas, you know, because there is no case, and we can continue and quickly.
E, huzurlu bir şehir, güzel bir şehir. Özledik, futbolda özlediğimizi özellikle ifade etmek istiyorum.
And I miss uh, the football, to watch football, to watch you also.
Yani iki ay, iki buçuk aylık bir e, enteresan bir zaman e, yaşadık.
And I want to say to you this,
Dünya farklı bir e, zaman yaşadı, enteresan bir zaman yaşadı.
as you know, all the world there is this kind of uh, problem, but and I want to say that all the things is positive, successful, and good days for today, and with your family.
Ama ilimizde her şey yolunda olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Başarılar diliyorum. Rabbim ailenizle, sevdiklerinizle hayırlı, huzurlu, bereketli ömürler ve bayramlar nasip eylesin. Başarılar diliyorum, tebrik ediyorum.
And I say to you, successful.
Bir arzunuz isteğiniz olursa baş göz üstüne.
Sen bundan sonra Samassa.
Konsantre ol.
İçeride beraber.